Olcay Esenyurt Sürücü Kursu ailesinden herkese merhaba. Bu videomuzda size yönetmeliğe yeni eklenen U dönüşü ile alakalı pratik bilgiler vereceğiz. U alanlarının bulunduğu yere giriş yaparken sağ sinyal açık ve birinci viteste olmalıyız. Tabii bu esnada diğer araçlara karşı dikkatli olmalıyız. U'ya girerken sol sinyal açık ve sağdaki sarı çizgiye olabildiğince yakın durmamız gerekiyor. Öndeki sarı çizgi kaybolunca direksiyon tamamen sola çevrilir. Yerdeki sarı çizgi ve sol yan ayna üst üste gelene kadar ilerlemeye devam ediyoruz. Tam bu noktada durup vitesi geri alıyor ve direksiyonumuzu tamamen sağa çeviriyoruz. Duba ve sol aynamız yan yana gelene kadar geri gidiyoruz. Son olarak vitesi bire alıp direksiyonu tamamen sola çevirerek üçüncü hamlemizi yapmış oluyoruz. Çıkış yapmadan önce direksiyonu düz konuma getirmeyi unutmuyoruz. U alanında kapıya ilerlemeden önce sol, yola katılırken de sağ sinyali veriyoruz. Şimdi aynı manevraları araç içinden izleyelim. Sağdaki sarı çizgiye doğru yakın bir şekilde geldik. Karşımızdaki sarı çizgi kaybolunca durduk. Direksiyonumuzu tam tur sola çevirdik. Sol yan ayna sarı çizgiyle üst üste gelince durduk. Direksiyonu tamamen sağa çevirip geri gelmeye başlıyoruz. Sol yan aynamız dubayla eşitlenince duruyoruz. Ve direksiyonumuzu tamamen sola çeviriyoruz. Aracımızın burnu düz olunca direksiyonu düz yapıp başarılı bir şekilde çıkışımızı yapıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür eder, sınavlarınızda başarılar dileriz. Daha fazla bu tür içerikler için beğenip takip etmeyi unutmayın.